Merhaba çocuklar. Bakın Arin nereye gelmiş? Top havuzuna gelmiş. Anneciğim çok güzel değil mi? Aa, gördünüz mü çocuklar, bir sürü toplar var burada. Rengarenk toplar var. Arin içerisinde yüzüyor. Değil mi anneciğim, nasıl yüzüyorsun? Göster herkese. Çok güzel yüzüyorsun. Aa, topun içinde Arin şu an yüzüyor. Gördünüz mü çocuklar? Evet, evde de var senin o topundan anneciğim. Evde de var değil mi? Çok güzel oynuyorsun. Çok güzel zıplıyorsun anneciğim. Çok güzel. Biz top havuzuna mı geldik? Evet, atma bana topları. Atma bana topları anneciğim, atma bana topları. Arin, Arin hadi zıpla bakalım, nasıl zıplıyorsun? Anneciğim, çocuklar bakın. Arin top havuzunda yüzüyor. Birazdan zıplayacak. Anneciğim atma bana topları. Niye bana atıyorsun topları? Anneciğim atma bana topları. Anneciğim topları bana... Evet, güm diye zıpladı ya. Gördünüz mü çocuklar? Arin içinde yüzüyor. Kaybol anneciğim, kaybol. Gel. Gel kaybedelim seni. Kaybedelim olur mu? Gömeyim seni içerisinde. Gel. Gel. Gir. Gir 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 gir. Evet. Evet gir gir. Evet, ayakkabı varmış. Pis ayakkabı ver anneciğim. Ver pis ayakkabı. Birinin bir çocuğun ayakkabısı burada kalmış. Hadi gir. İçine gir. İçine gir, içine gir. İçine gir. Evet çocuklar bakın ben Arin'i kaybediyorum. Arin'i içine gömeceğim. Çocuklar bakın Arin kayboldu, gördünüz mü? Arin'i ben göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Bakın ben göremiyorum Arin'i top havuzun içerisinde. Evet, Arin şu an çıktı içinden, gördünüz mü? Çok güzel yüzüyorsun anneciğim. Çok güzel yüzüyorsun. Güm güm diye zıpladı şu an Arin. Gördünüz mü çocuklar? Biz bugün Arin'le top havuzuna, top alanına geldik. Eğlence merkezine geldik. Arin'i. Arin bugün çok sıkıldı. Ben bugün Arin'i top havuzuna getirdim değil mi anneciğim? Evet, çok güzel yüzüyorsun. Bayıldım. Hadi bir daha zıpla, çocuklar görsün. Evet çocuklar bakın çok güzel oynuyor. Çok güzel zıplıyor. Yüzüyor musun anneciğim topların içerisinde? Aa, çok güzel yüzüyorsun. Anneciğim hadi bir daha kaybol. Bir daha kaybol. Bir daha kaybol. Göreyim seni. Hadi topları üstüne koy. Topları üstüne koy. Hadi. <laughs> Evet çocuklar bakın Arin yok oldu. Arin kayboldu. Arin kayboldu. Arin'in kolları gözüküyor. Arin kayboldu. Evet Arin kayboldu, gördünüz mü çocuklar? Ben göremiyorum. Ah şimdi çıktı. Şimdi çıktı burada. Şimdi çıktı burada.
Anneciğim hadi bir daha zıpla, bir daha görsünler. Evet. Ali içine gömüldü, içine gömüldü, içine gömüldü. Gördünüz mü çocuklar? Çok güzel zıplıyor. Aa, anneciğim gel buraya. Gel buraya gel. Gel. Gel gel gel. Al anneciğim sana top. Attım topu. Attım. Sen de at anneciğim bana. Sen de bana at. Sen de bana at anneciğim. Evet. Bir. Aa, anneciğim mavi topu atıyor şu an bana çocuklar ama gelmedi. Sarı topu attı. Ben de sarı topu atıyorum. <laughs> Evet çocuklar bakın. Arin, Arin'le top oynuyoruz. Arin'le top oynuyoruz. Arin bana atıyor, ben ona atıyorum. Gördünüz mü? Anneciğim burada bir sürü top oldu. Atma. Atma anneciğim. Anneciğim bir daha yüz, bir daha yüz görsünler hadi. Bir daha yüzelim. Nasıl yüzüyoruz? Evet, çip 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 diye yüzeriz değil mi anneciğim? Aferin. <laughs> Güm. Gördünüz mü çocuklar? Çok güzel yüzüyor. Arin yüzmeye devam ediyor. Topların içinde kaybolmaya da devam ediyor. Bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.